Ey insanoğlu, kabir için ne hazırladın? İslamiyete inanmayan, ilim ve ahlak yoksunu kimseler öleceği vakit gözlerindeki perde kaldırılarak kendilerine cennet gösterilir ve bir melek onlara der ki: Ey İslamiyeti beğenmeyen, şehvetlerinin peşinde koşan kimse, sen hak olan İslamiyeti beğenmezdin. Muhammed Aleyhisselam'ın Allahü Teala'dan getirdiği bilgilere inanmazdın. Bu gördüğün nimetlere bunlara inanan imanlı kimseler kavuşacaktır. Sen bunlardan mahrumsun. Sonra şeytan gelip der ki: Bu sözler yalandır. Bunlara inanma. Gördüğün bütün nimetlere kavuşacaksın. Sonra kendisine cehennem gösterilir. Cehennemdeki melekler ateşten tokmakla vururlar. Ağızlarından alevler çıkar. Gök gürültüsü gibi sesleri duyar. Bu seslerden korkan kimse şeytandan yardım ister. Şeytan dayanamayıp korkusundan kaçar. Melekler şeytanı yakalayıp yere vururlar. Sonra o kimseye dönüp Sağlığında dine inanmadın, burada da meleklere inanmadın gidip melun şeytana inandın derler. Sonra çok acı azaplar yaparak habis ruhunu alırlar cehenneme atarlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Bir insanın ruhu vücudundan ayrılınca bir nida gelir ki Ey insanoğlu, sen mi dünyayı terk eyledin, yoksa dünya mı seni terk eyledi? Sen mi dünyayı topladın, yoksa dünya mı seni topladı? Sen mi dünyayı öldürdün, yoksa dünya mı seni öldürdü? Cenaze yıkanmaya başlayınca üç nida gelir. Hani senin kuvvetli vücudun, seni hangi şey zayıflattı? Hani senin güzel konuşman, seni hangi şey susturdu? Cenaze kefene sarılınca binay daha daha gelir. Azıksız yola çıkma. Bu yolculuğun geriye dönmesi yoktur, ebedi olarak geri gelmeyeceksin. Cenaze tabut içine konulunca bir nida daha gelir. Eğer Allahü Teala'nın rızasını kazandınsa, ne mutlu sana, büyüklük saadet senindir. Eğer Cenabı Hakk'ın gazabını kazandınsa yazıklar olsun sana. Cenaze mezarın yanına varınca bir nida daha gelir. Ey insanoğlu! Dünyada kabir için ne hazırladın? Bu karanlık mezar için ne nur getirdin? Zenginlik ve şöhretinden ne getirdin? Cenazeyi mezara koydukları zaman, kabir nida eder ve der ki, arkamdan söylerdin, şimdi karnımda süküt edersin. Nihayet, cenazenin defin işi bitip oralarda hizmet gören insanlar da ayrılıp gidince, Hak Teala tarafından bir nida gelir. Ey benim kulum! Yalnız kaldın, şu karanlık mezarda seni yalnız bırakıp gittiler. Bunlar senin dostların, kardeşlerin, evlatların ve candan adamların idi. Halbuki hiçbirinin sana faydası olmadı. Ey kulum sen bana asi oldun, emrimi tutmadın, hiç bu halini düşünmedin. Sonra kıyamete kadar kabirde azap içinde kalır. Kıyamette de cehenneme atılır, sonsuz olarak cehennemde kalır. 19 Haziran 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Ahmet Demirbaş